Akşam oldu Mustafa'm, yeter artık, bırak oyunu.
Acıdı mı canım?
Acımadı.
Gel yanıma gel. Gel bir sükunet bul gel. Gel başım döndü koşmandan. Gel. <laughs>
Baba, baba.
Oh. Ne iyi hepinizi birlikte gördüm. Gelirken sana uğradım. Söyleyeceklerim vardı validem.
Hayırlısıyla ne vakit çıkıyorsun sefere?
Yakında az kaldı. Mustafa'm, aslan parçam. Haremim sana emanet yine.
Ben de geleceğim sefere. Sümbül baksın hareme.
<laughs> Bundan sonraki ilk sefere birlikte gideceğiz, söz. Zırhımızı giyeceğiz, kılıcımızı kuşanacağız. Daha nice seferlerimiz olacak. Oturun. Söyleyeceklerim var. Hatice'm, sen de şükür iyileştin. Validem, eğer iznin olursa Hatice'min Piri Paşa'nın mahdumu Mehmet Çelebi ile izdivacını isterim.
Pek münasiptir. Allah izin verirse sen hayırla dön Rodos'tan, hemen düğünü yaparız.
Lakin ben yola revan olmadan nişan yapılsın isterim. Siz hazırlıklara başlayın, ben Piri Paşa ile konuşurum. Sağ salim seferden dönünce de düğünü yaparız. Hatice'm, kıymetlim, senin saadetin benim saadetimdir.
Maşallah, maşallah. Nefesini tutma bırak sultanım. Derin derin nefes alın. Mideniz için şifa hazır edeceğim hemen. Daye Hatun, ilgilenirsiniz. Zorlanmasın, dinlensin.
Yediği bir şey dokundu herhalde. Herkes bunu böyle bilsin.
Ah Hatice Sultan. Ne yaptın sen, yazık değil mi sana?
Neden ölmedim? Niye kurtardın beni?
Valide sultanım duyarsa kahrolur. Söylemeyelim.
Nasıl yaptın? Gençliğine, güzelliğine nasıl kıyarsın?
Bana kıydılar ama. Benim kalbimi paramparça ettiler ama. Yine sevmediğim biriyle izdivaç yapmaktansa.
Hünkârımın en kıymetlisisin sen. Seni yakan ateşi söyle hünkârıma.
Nasıl söylerim? Ölürüm daha iyi. Valide Sultan geliyor, toparlanalım.
Geçmiş olsun Hatice'm. Dikkat et kendine. Mideni kolla. Hep hassastır senin miden biliyorsun. Nişan arifesinde tatsızlık olmasın evladım.
Nişan arifesi mi?
Aslanımla konuştuk. Hemen gecikmeden yapacağız. Hadi çok işimiz var, terziler geliyor şimdi. Evet, bu çok güzel. Şunu ayırın kenara. Bir de şu acem ipeklisini tekrar tutun. Evet, ben en çok bunu beğendim. Mahidevran, sen hangisini beğendin?
Hepsi çok güzel validem.
Hatice'm canım kızım sen de bir şey söyle. Beğenmediysen başka kumaşlar getirsinler.
Lüzum yok validem. Hepsi güzel.
Yoksa bizden ayrılacağın için mi üzülüyorsun? Lütfen gözlerindeki hüznü sil. Burası senin yuvan. Bu sarayın kapıları hep sana açık. Canım.
Valide Sultanım,
Gel Hürrem Hatun.
Hatice Sultan'ı tebriğe geldim. Mesut olsun. Ben de size bir mesut olacak müjde getirdim.
Evet, seni dinliyorum. Nedir müjden?
Ben gebeyim. Yeni şehzade geliyor. İbrahim'i gördüm az evvel. Sana selam yolladı. Üzülme. Ben yardım edecek ikinize.
İstemem. Sus lütfen.
O yılan ne dedi ki sana rengin attı?
Hiç. Yorgunum, uyumak istiyorum.